The Nun Escape from School. Okuldan kaçış. <laughs> Korku oyunu istemiştiniz değil mi? Alın size korkunun korkusu. <laughs> Hadi bakalım başlıyoruz. Başlayamıyoruz. Evet, seçtik. Sound. Biraz zayıflatalım. Çünkü bizim sesimiz çıksın. Elimdeki balyozla patlatacağım bir yerleri. <laughs> Başla artık. New game. Ne? Adamız Vedat. Başlıyor. She hears everything you do now. She, she can go anywhere. You must hurry to leave school. Aslında okula gitmeyi seviyorum ama kaçmayı daha çok seviyorum. Sessiz olun, okuldan kaçmayın sakın. I will be have Vedat will play with the nun. Kaçarsan diye görürsün. Bu ne ya? Ulan korkunç bir yere geldik ya. Bu ne yapıyor burada? Elinde ne var? Tablo. Aa, kapıyı açsak mı? Açalım. Bir bakayım şöyle. Çıkmam zaten. Anam, bir ses duydum sanki. Şuradan gitsek daha iyi. Lan, çekil, kafamıza çarptı. Kapıyı örteyim de arkadan biri gelmesin bir de. Heh. De buraya nasıl gireceğiz? Eee, koşarsın. Ne oluyor be? Ya hasta mısın? Nereye koşuyorsun kardeşim? E, e. Neye bastık? Neye bastık? Sağa gidiyor, sola gidiyor. Yine dışarı çıkalım bakalım. Anam! Çok korkunç ses geliyor buradan. Allah! Ay! Anam! Evet! Allah! Kapıyı tutturamayacağız. Kapat, kapat. Geliyor. Ay yok yok. Ben kapan. Ne oluyor be? Dolap. Gir gir gir. Kapat kapıyı. İkinci bölümde görüşürüz.